Şimdi Erdemir'den iki kişilik bir afet kombosu geldi. Yalnız diğer tarafta Ebenes'i kaybediyor Galacticos. Köfteden kullanılan tam zamanda bir Zhonya. Fokus sağlıklı durumda. Fokus'tan üç skor. Fokus'tan dört skor. Ve buraya kadar altını geldi Ruvelus'tan. Fokus'u düşürdü. Ruvelius kalktığı gibi o skoru da buluyor. Xavi Kateme'yi de alacak ama milyonlar.
Bitti. Hadi. Hadi.
Evet Furkan, bu sezon hakkında ne düşünüyorsun ya biraz?
Çok zorluydu ya. Özellikle kanka son maçın Aurora ile oyun olması falan.
Değil mi? <laughs> Bayağı zordu. Takımlar iyiydi bu sene. Bence iyi.
Bu sene biz nasıl playoff'a <laughs> kaldık oğlum?
Aynen. Playoff'a kaldık. Şimdi Galacticos'la oynayacağız. Onları yener miyiz sence peki?
Zaten oğlum. O nasıl soru?
Zaten öyle mi?
Zaten tabii.
Yüzde kaç?
seksene yirmi falan.
seksene yirmi. Bir de bizdikleri seçtiği için.
O da sana bakıyor kanka.
Nasıl bana?
<laughs> Sen ölmezsen yüzde yirmi.
Yani yüzde otuz benden mi geliyor yani? Yok, yüzde otuz benden geliyor.
Tamam. Hayır oğlum, ben diyorum ki sen ölmezsen kazanırız.
Tamam, ben hiç hiç ölmeyeceğim. Yemin et yüzde yüz kazanacağım da.
<laughs> Tamam olur.
Sıfır öleceğim üç maçta da.
Tamam üç maç.
Tamam, base'den çıkmıyorum üç maçta da.
<laughs> Hayır oğlum.
Yazın bunu arkadaşlar.
Hayır oğlum.
Ya koçum normal base'de bekleyeceğim.
Normal oynayacaksın. Bak. Bak.
Ölmeyeceğim hiç.
Ölmediğin hiçbir maçı kaybetmedik.
Kanka ama ölmedim çünkü risk alıyorum ben arada. O riskler demek ki yazı turada kazanmışız yani o yazı turayı.
Nasıl? O ölmediğin maçlarda yazı turayı kazanmış mı oluyorsun?
Evet, yazı turayı kazanmış.
Hayır oğlum.
Ya ben maça girerken ben ne giriyorsam yazı tura sıfır on mu on sıfır mı?
Hayır abi bak. Ben oyuncularıma güveniyorum. Tayfun'a sürekli söylüyorlar sadece Diana oynuyor falan. Ben Tayfun'un şampiyon havuzuna gerçekten güveniyorum. Playoff'ta da bunu gösterecektir diye umuyorum.
You can see me in my champion pool koçu.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Önümüzde de Galacticos maçı var.
Aynen.
Ne yapıyoruz ondan?
Galacticos maçında ne yapıyoruz abi işte? Bence Galacticos maçı e, çok kanlı geçecek gibi geliyor bana.
Çok kanlı mı diyorsun?
E, üç iki falan.
üç iki mi diyorsun?
Evet, üç iki falan olacak gibi hissediyorum yani.
Olabilir bence de. O hiç belli olmayacak bir maç gibi ya.
Aynen. Ya üç sıfır falan da olabilir.
Aynen.
Böyle üç iki ya iki tarafında çok fena kazanabileceği bir maçmış gibi hissediyorum.
Aynen. Bence baya yakın geçecek gibi geliyor bana da.
Ya böyle ilk takıma geldim. Hani bir şeyler değişebilir mi, değişemez mi? Çünkü ben böyle genelde hani bu son sezonlarda çok Ee, sezon başında bir takıma girmiyorum. Daha sonrasında bazı takımlara giriyorum. D P'de izlediğim takımlardan bir tanesiydi. D P'nin de G S'ye karşı olan performansı fena değildi. Oyuncuları da bence bireysel olarak yetenekli olarak gözüküyordu. Dedim bir şeyler yapabiliriz yani bu takımda. Ondan sonra gir, takıma gir, katıldıktan sonra gerçekten büyük bir kaos ortamı olduğunu gördüm. Bazı şeylerin değişmesi gerekiyordu. Hafif yıkıcı, hafif yapıcı şekilde bir şeyleri insanların içindeki kazanma duygusunu birazcık tetiklemeye çalıştım. İlk hafta çok fazla zamanımız yoktu. Birkaç gün çalışma vaktimiz vardı. Ama sonrasında bence bir şeyler değişti.
Evet.
Güzel yani.
Beşinci bitirdik ve playoff'tayız. Playoff'a bence son haftalarda girdiğimiz halimiz baya güzel bence. Ee, bakalım yani sahnede bir de çok iyi oynuyoruz biz. Playoff'ta sahnede, hatta direkt odada değil direkt e, stage'de olacak sanırım.
Hı hı.
O da bence çok güzel bir şey bizim için. Bizim sahnede genel olarak iyi oynuyoruz diyebilirim. Onun dışında Galacticos'la oynuyoruz. Galacticos bizi seçti. Beşiktaş vardı. Beşiktaş bizden daha zayıf bir rakip diye gözüküyordu ama son gün E V'yi falan yendiler. Belki oradan mı diye onları seçtiler acaba, onları seçmediler bizi seçtiler.
Türkiye ama şimdi kişiye göre güzel olan bir ülke olduğu için belki Koreliler evlerini de özlemiş olabilir yani. Sonuçta çok milliyetçi bir toplum yapısına sahip oldukları için belki bir hasret, aynen hasret gidermek istiyor olabilirler yani.
Öyle diyorsun. Evlerini özlemişler, hızlıca eve gitmek istiyorlar. Bir hafta daha kalmak istemiyorlar mı?
Bu da ilk şakamız olsun.
Evet. <laughs>
P B D var mesela bak. Adam Wildcats'te fina-, final oynadı. Şampiyon olacaktı falan. Adamın burada oynayışa bak. <laughs> Oğlum ya. Adamı T R'nin en iyi support'u falan diye aldık. Lan diyorum Alihan'ı diyorum niye kimse almıyor belli. <laughs> Niye aldı öyle?
Buraları koyma bu arada. Ne diyorsun ya? Öyle de denmez.
Niye oğlum koy. <laughs> Koyulur oğlum, ne var?
Hayır abi, insanlar gerçek falan anlayacak.
E tamam anlasın, ne olacak?
Oğlum Alihan en iyi support falan sanacaklar sonra. <laughs> Gerçekten. Ama harbi koymayın buraya.
Yalnız şimdi Erdemir'den bir hamle gördük. M N S burada ulti kullanacak pozisyon arıyor. Şimdi ulti kullandı ama çok fazla hasar almıştı orada. M N S ilk düşen isim Skor Tayfun'da. Şimdi orada kitle kontrole maruz bırakılan bir fabfabulous var. üç kişilik bir Kalista ultisi ve Fokus düştü. Fazla hasar veriyor. Minyonlara dikkat etmesi lazım. Kaleş gibi kullandı. Birebir skor gelecek burada. bin sekiz yüz candan bitirmeyi tercih edebilirler. Ve Erdemir çaldı.
O çaldı! Çaldı!
Kime deneyecekler? Şavikatemi'ye odaklandılar. Eremir yetişti buraya tam zamanında ama yine de ilk kanı döktü Tayfun. Ve çıkıyor oradan.
Ölmezsin lan.
Hadi. Hadi.
Kes onu. Tayfun'a bak abi.
Hadi. Kesti.
Burada kazanacağımız Riot'a geri ödeyeceğiz.
Bitirmeyi deneyecekler mi yoksa süper minyonları mı bekleyecekler? Haritada alınabilecek bir görev
Ne yaptı?
yok. Güzel bir Gragas ultisi. M N S Zonya'yı kullandı. M N S sıçrayla da orada uzaklaşmak istiyor. Pozisyonunu yenilemiş durumda. Diğer tarafta Tayfun çok riskli bir yere girip koruyucu meleği devreye girdi. Yalnız Ruvelis bu skoru bulmayı başarıyor. Fabfabulous Oncan üzerine savaş ikiye ayrılmış durumda. Tayfun'u kaybetti Dark Passage. Oncan bayağı bir zaman kazandı burada. Bakalım bir kez daha deneyecekler gibi. Yeni minyon dalgası geldi ama çok dürtüldü. M N S bayağı basar verdi Şavikatemi. Üzerine çekti rakibini. Bakalım tamam diyebilecek mi burayı Focus ve M N S. Ruvelius'tan kullanılan bir kronometre var. Ruvelius'tan buraya kadar alt. Çok fazla da hasar verebilmiş değil. Buradaki minyonlarla birlikte yalnız Tayfun'un agresif oyun Focus'un üzerine gitti.
Tayfun.
Focus'un üzerine ultiyi de kullanıyor. Tayfun'u düşürmeyi başardılar ama ikinci Nexus Kulesi düşmek üzere. O da düşüyor.
E tamam çıkın şimdi.
Burada sayı avantajı Galacticos'ta.
Abi ulti
Canları doldurabilecek fırsatları var mı diye bakıyorum. Şimdi Erdemir'den iki kişilik bir afet kombosu geldi.
Ya köfte.
Yalnız diğer tarafta M N S'i kaybediyor Galacticos. Köfteden kullanılan tam zamanda bir Zonya. Focus sağlıklı durumda. Focus'tan üç skor. Focus'tan dört skor.
Abi niye buradayım?
Ve buraya kadar altını geldi Ruvelius'tan. Focus'u düşürdü. Ruvelius kalktığı gibi o skoru da buluyor.
Vur. Ve
Şavi Kateme'yi de alacak ama minyonlar.
Al.
Milyonlar bitirdi, milyonlar bitirdi.
Quadra attı adam, bitsin ne olur ya.
Bitti bitti, daha otuz beş saniye var.
Maça bak abi.
Ay inhibitor geliyor.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır, daha diğerini geç açtık.
Ama sen bir defa gelmiş.
Diğerini geç açtık.
Topu aldık, topu aldık.
Geç açtık. Niye gitmiyor şeye bas?
Ne oldu, bitti mi? Oh.
Bitti.
Bence Galacticos maçı e, çok kanlı geçecek gibi geliyor bana.
Çok kanlı mı diyorsun? üç iki mi diyorsun?
E, üç iki falan. Evet, üç iki falan olacak gibi hissediyorum.
İki tarafta hazır. Fokus'tan bir seksek bombası orada Tayfun'a isabet etti. Cehennem bombası alını kapattı. Fabfabulous arka tarafa gidiyor. Fabfabulous'un üzerinde dört kişi var. Ultiyi de bıraktı. İlk kan bu noktada Ruvelius'ta. Ama geri dönüş altını da M N S alıyor. Oncan'la fabfabulous takaslandı burada. Köfte yavaşlatıldıktan sonra sıçrasını kullanıyor. Bakalım üzerine daha gidebilecek mi? M N S köftenin üzerine doğru gitti. Çok fazla sıra aldı M N S'ten güzel sıçra. P B D arada kaldı şimdi. P B D skoru burada Fokus'a yazılacak.
Tayfun resetleri alamadı.
Tayfun az önce kullanmıştı sıçrayı. Ulti ile birlikte uzaklaşabilecek mi bakalım? Peşinde üç tane Galacticos oyuncusu var. Yalnız gider ayak çok iyi bir skor Tayfun'dan.
Nasıl defleyeceğim? Asım ben de şu an Maldivler'de tatil yapmak istiyorum. Olmuyor işte yani.
Ki böyle bir durumda sayı avantajı işleri değiştirebilir Oncan. Şimdi arka taraftan geldi buraya. Oncan'la Tayfun arasında birebir var. P B'nin canı bayağı azalmış durumda. Köfte ultiyi kullandı. Fabfabulous pozisyon arıyor ama Fokus'u düşüremiyor orada fabfabulous.
Tam düştü.
Fokus hala hayatta. Diğer tarafta Oncan rakiplerinin üzerine devam ediyor. Galacticos yarı final biletini istiyor. İkinci skorda Erramir'de.
Bitti.
M N S de burayı bitirmeye geldi. Tayfun ayakta kalan son isim ama o da düşecek.
Katliam.
Evet Alihan. Kaybettik.
Evet.
Açmadan önce ağlayacaktım da şimdi açınca gülü, gülüyorum kaybettik deyip niye öyle oldu bilmiyorum. Garip.
<laughs> Evet köfte niye kaybettik?
<laughs> Böyle nasıl konuşacağım direkt?
Ne, yani ne var oğlum? Sence niye kaybettik Galacticos'a?
Niye kaybettik?
üç iki hem de. Niye üç sıfır kaybetmedik veya üç sıfır yenmedik?
Ya bilmiyorum. Dümdüz bir takım üstün değildi bence zaten. İki takımın da yenme şansı vardı. Onlar yendi gibi oldu bence.
Tamam o zaman adamlar bizi niye seçti Beşiktaş varken?
Ya o mantıklı bir şey değil bence zaten bizi seçmeleri.
Bence yüzde yüz eminim. Bizim maçtan, bizim seriden sonra Beşiktaş Supermassive serisini izleyince ulan biz bunları niye seçmedik demişler midir?
Hı.
Bu kaçıncı günümüzdeyiz şu an kaybettik? Üçüncü gündeyiz herhalde.
Sayamadık.
Hiç ne maçlara baktım ne LOL düşünüyorum. Üç gündür.
Ben bakmıyorum zaten bu arada.
Aynen.
Ben elendiğim son playoff maçlarına hiçbir zaman bakmıyorum.
Harbiden ben de öyle.
Bakamıyorum. Acı çekiyorum bakarken.
Ben hafızadan sonra bir tane Fener maçı vardı abi. Çogat diye banlamanızı dedikleri. Onu hala izlemedim ben. Ne olduğunu bilmiyorum maçlarda tam olarak. Yavaş yavaş da hafızadan siliniyor mesela.
Artık bilmiyorum mesela bu maçlarda. Hatta sildim bile, artık hatırlamıyorum maçları.
Sildin mi? G- Galacticos maçını sildim bir tek.
Hani benim hafıza şey yapıyor. Hatırlamak istemiyorsa vücut bir şeyi hemen kendince hallediyor, hatırlamıyor bir daha. Ben veriyorum oradan görevi, o kendisi hallediyor valla.
Benim şu an pozisyonlar aklıma geliyor böyle.
Yok yok, ben unuttum işte.
Cumartesi günü maçta.
Böyle arkadaşlar var böyle işte hatırlatan, onları da dövüyorum hemen.
Böyle.
Tokatı vuruyorum, ne diyorsun lan diye.
Tamam, özür dilerim.
Ya bilmiyorum, Galacticos'ta yeniyorduk zaten ama işte olmadı yani.
Oğlum ya aynen işte onu diyorum yani. Bir, ye- bir yensek ah bir de seçtiler yenecektik ah. Daha güzel ya.
Öyle olurdu aynen.
Ah çok kötü oldu. üç iki mi kaybetmek isterdin, üç sıfır mı?
üç sıfır istemezdim hiçbir türlü yani.
E, Menes'e karşı beş defa oynadın.
<laughs> Yani.
Harbiden bu zamana kadar böyle tekli dereceli de falan da mesela atıyorum bir sürü iyi oyuncuyla falan oynuyor ya.
Hı.
Fark olduğunu hissettiriyor mu adam?
Adam iyi oynuyor ya. Bazen farkını hissettiriyor harbiden.
Ha, on neyi yapıyor mesela atıyorum bilmeyenlere anlatacaksın. Neyi yapıyor?
Ya adam laning'i çok iyi oynuyor bence. Bilmiyorum, genelde her şeyi iyi yapıyor neredeyse. Sadece fazla agresif biraz. O kadar.
Ama gank de yemiyor.
Yani evet. Gank de yemiyor harbiden.
<laughs> O zaman.
Bilmiyorum. İyi oynuyor yani adam.
Kontrollü agresif mi?
Adam kontrollü falan değil bence ama.
E,
Bilmiyorum, punish, punishlemiyorlar bence daha çok.
e biz de oynadık, biz punishleseydik.
Biz de punishlemedik yani bence.
<laughs> Nasıl punish?
Ben direkt maç sonu böyle boşluğa doğru düşmeye başlıyorsun böyle. Tutunacak yer yok böyle, ulan ne yapacağım, ulan ne oluyor lan, böyle bayağı bir süre düşüyorsun. Tutunduğunda bitiyor işte bir yere. Tutunacak bir dal lazım. O dal sizlersiniz işte arkadaşlar.
Haydi.
Nasıl, güzel olmadı mı?
Ne bu yayınlara gelin şey mi?
Çok iyi olmadı mı? Bence güzeldi gayet işte.
Yayınlara başlıyoruz falan diye.
Hayır ama öyle değil işte yani. Bu güzel, bu kötü zamanlarda iyi hissetmemiz aynen yani.
Destek veriyorum. Mesajı aldın mı peki böyle hiç baktın mı insanlar ne demiş baktın mı?
Evet. E, ba- anama bacıma sövenler var bayağı. Onların ben görüşeceğim zaten de. Çok ama onlardan daha fazla çok fazla güzel mesaj var yani. Onlar zaten işte o dediğim gibi sizler, onlar, o güzel insanlar
Güzel insan yani kalbi güzelsen bunu anlamıyor musun? Zımbo. Kalbin güzelse güzelsin işte.
bizi, beni bizi ayakta tutan şeyler zaten bence.
Öyle.
Base atsak gelsek oyun bitecek, baron falan alsak.
Hı.
Yok yok biter biter garip şeyler minyon. Neyse onun da bir YouTube videosunu çekeceğim zaten. Bu arada minyonlarla biten daha önce maç var mı?
Vardır illaki. Ya ama böyle değil.
Türk.
Full yüz son sadece minyonla biten yoktur bence ama minyonlarla biten vardır.
Direkt minyon oğlum bunlar. Tamam işte. Dünya tarihinde minyonların bitirdiği minyonların bitirdiği ilk maç.
Daha iyi başlaman lazım ona.
Nasıl?
Hayat bu canım. Oyun oynuyoruz zaten. Biri kazanacak, biri kaybedecek. Bunu bildikten sonra zaten yapacak bir şey yok.
Öyle öyle.
Kaybeden taraf biz olduk bu sefer de. Artık seneye görüşürüz inşallah.
Görüşür müyüz? Hoşça kal.
İnşallah. İnşallah.